Tabi Resulullah Efendimiz'in ümmeti olarak en çok da onun halinden yaşayacağız. Ama her defasında Allah ikram olarak onlara ikram ettiğini sana ikram ediyor. Niye? Senin zayıflığını biliyor, acziyetini biliyor. Yani sen bir adım atıyorsun, sana 10 adım diyor. Sen bir yapıyorsun, sana 500 diyor, 700 diyor. 7 başak veren, her başakta 100 tane olan 1 lira vermiş, 700 lira sen verdin diyor, kabul ettim. Allah ile alışveriş yapıyorsun. Fedakarlık yapıyorsun. Allah için sıkıntıları yutuyorsun. Tabii ki en büyük sıkıntı nereden gelir? Tabii en yakınlarımızdan gelecek. Dışarıdan gelecek, komşumuzdan gelecek. Onun için sıkıntıları yaşamayan, yani peygamberlerin yaşadığını yaşamayan, peygamberlerin kazandığı nimeti istemeye hak kazanmaz yani. Allah kimin ne mal olduğunu biliyor, imtihanları da ona göre veriyor. İmtihan ne kadar büyükse, nimette, ikramda, Allah'a yakınlık da o kadar büyüktür. Hiç kimseye çekemeyeceği yükü yüklemez. İmtihana tabi tutarken onun bir şartı vardır. Nedir şart? Şart onun duasıdır. Benden isteyin vereyim demiş. Duasına göre istiyor, veriyor. Duasına göre. Yani biri ya Rabbi ben cennete gideyim dediyse imtihanı ona göredir. Ben sana yakın olmak istiyorum. Senin imtihanın büyük. Ben huzuruna çıkmak istiyorum. Senin imtihanın çok büyük. Senin her şeyden geçip öyle gelmen lazım. Kendinden de geçip öyle gelmen lazım. İnşallah en büyüğünü istiyoruz. Rabbimize yakınlığı istiyoruz. Dostluğu istiyoruz, cemalini istiyor, rızasını istiyoruz. O ikram etmezse zaten bizim kazanmamız mümkün değil. Bizim istememiz de mümkün değil. İnşallah onunla istiyoruz. O istediği için istiyoruz. Bunun için de çabamızı, gayretimizi hep beraber sarf edeceğiz. Rahmet ayı Ramazan'da her gecesi, Kadir gecesi sadece dilimizle istemiyoruz. Halimizle, tavrımızla, ibadetimizle, zikrimizle, çabamızla, gayretimizle istiyor ve istediğimizi ispatlamış oluyoruz. Doğru söylediğimizi ispatlamış oluyoruz.
Allah ikram etsin inşallah. Allah hepinizden razı olsun.